Ah be, ona ölme. Hepsi B geliyorlar. Allah kahretsin, çok kötü sıkıştım. Umarım benim burada olduğumu anlamazlar.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Şu iki. Backup lazım.
Bir düşman kaldı.
Şu üç. Midden B girerler mi? Evet, B girecek.
Son otuz saniye.
B girdiler.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ver lan küre benim. Kaybol. Aa, short basıyorlar. Geber.
Bir düşman kaldı.
Hadi sen de kapat bilgisayarı. Montaj misali. Şu B Heaven'a atacağım. Ya orada herhalde yoktur ya. Bu sefer beni tahmin ederler. O yüzden şuraya atıyorum şöyle. Allah. O da gitti. Bir tane daha var B'de.
Sağa geçti Jett.
Siktim, öldü. Kaç hemen. A'da şuraya at. B attığımı düşünüyorlar. Şuraya bir küre. Kapat bilgisayarı. Çok mu zor?
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Şuraya atalım. Sağdan mı duydum, soldan mı duydum ben adamı? Şuradan deneyeceğim flank. Canım çok az.
Şuna yetişmeyecek.
Bir sus amına kodumun veledi. Sağda duydum.
Yes!
Helal olsun.
Bravo Omen.
Ananın amına sok, tamam mı Brimstone'u, Smoke'u? Ananın amına sok.